Sevilay Yükselir Sabah gazetesinde bir yazı yazmış hocam. Mehmet Ali Erbil geçen gün bir televizyon programında Alevi kardeşlerimize ilgili uygun olmayan bir ifade kullanmıştı. Bunun üzerine de Alevi dernekleri açıklama yaptılar. İlgili programda yayından kaldırıldı. Kendisi de Alevi olan Sevilay Yükselir bu konuyla ilgili bir yazı yapmış. Daha önce de Güner Ümit yapmıştı aynı terbiyesizliği diyor. Tamam, adamın meslek hayatı bitti ama bu arada sayıları 20 milyonu bulan Alevilerin çok canı yandı. Kalpleri incindi, gururları kırıldı diyor. Şimdi de öyle oldu maalesef. Mehmet Ali Erbil yaptığı bir terbiyesizlik demiş. İlla ki cezasını çekecek ama ya biz Alevilerin bir kez daha aşağılanması diyor. Şahsen ben artık yoruldum, bunaldım bu iğrenç ve aşağılık yakıştırmaların Alevilere karşı kullanılmasından demiş.
Yazısında ne diyor? Sonu nasıl bağlamış?
Ben şahsen artık yoruldum, bunaldım bu iğrenç ve aşağılık yakıştırmaların Alevilere karşı kullanılmasından. Çünkü kendimi bildim bileli bu salak saçma abuk sabuk lafları duymuşumdur diyor.
<clears throat> Kardeşim işte zamanında bunu bir kahramanlık bildiler. Yani Alevilere, Şiilere, Caferilere, evet, Vahabilere düşmanlığı, onların aleyhinde konuşmayı, onları asıp kesme edebiyatını bir kahramanlık olarak gösterdiler.
Evet. Evet hocam.
Sonucunda da böyle pis, aslı astarı olmayan çirkin sözler insanların bilinçaltında kaldı.
Evet.
Bir kere benim Alevi akrabalarım var. Bizim Tarkan da Alevidir.
Evet.
Bizim çocukların birçoğu Alevidir.
Evet.
Bizim gençlerin çoğu Alevidir. Yani Alevi kökenlidir.
Evet.
Bir kere Alevilerin ana özelliği delikanlıdırlar.
İnşallah hocam.
Yani bayağı yiğittirler. Öyle yani zorla bir şey kabul ettiremezsin.
Evet.
Yani mesela Allah vermesin. Mesela bir işgal olmuş olsa, bir şey olmuş olsa kanının son damlasına kadar mücadele verirler. Bir. Bayağı dürüst ve merttirler Aleviler. İki.
Evet.
İnsan sevgisiyle doludurlar içleri. Yani acayip muhabbetle doludur.
Evet.
Bak Hacı Bektaş'ın ismine bakın. Uslubuna bakın, konuşmalarına bakın, Yunus Emre'nin şiirlerine bakın. O da Bektaşi'ydi biliyorsun.
Evet hocam.
Alevidir.
Evet.
Coşkun bir insan sevgisi ve coşkun bir insana karşı muhabbet vardır. Ve iffet ve namuslarına da müthiş düşkündür Aleviler.
Evet hocam.
Yani çok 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 düşkündürler. Aksini söyleyen insanlar ahlaksız ve terbiyesizdir.
Evet.
Kim söylüyorsa, ben belirli bir şahıs söylemiyorum. Yani Alevileri töhmet altında bırakan bu tip sözleri söyleyenler hepsi ahlaksız, hepsi terbiyesizdir.
Evet.
Hepsi vicdansızdır ve günaha giriyorlar. Ahirette de bunun hesabını verecekler inşallah.
Evet inşallah hocam.
Allah'ın arslanlarıdır Aleviler.
İnşallah.
Koç yiğittir hepsi inşallah.
Evet.
Okumaya çok önem verirler. Genel kültüre çok önem verirler. Birbirlerini severler. Bütün Anadolu gibi, benim bütün milletim gibi milletimizin mayasının o ince güzelliğini almışlardır. O derin güzelliğini ve sanat ruhludurlar ve sevgi ruhludurlar.
Evet.
Her yerine her şeyin güzelliğini ararlar. Bitkiye sevgi duyar, insana sevgi duyar, çocuğa sevgi duyar, hayvana sevgi duyar. Sevgi kökenli bir düşüncedir.
Evet hocam.
Ve bağnazlığa karşı da şiddetle tavır alır Alevilik.
Evet hocam.
Bağnazlığa, yani baskıya, zulme karşı şiddetle tavır alır.
Evet hocam. İnşallah.
Benim milletimin aydın ruhu böyledir. 20 milyondan da daha çoktur.
Evet.
Yani bütün çoğu Alevidir yani. Mesela Tokat'ta bizim tanıdıklar, enişlerim vardı. Hepsi Alevidiler.
Evet.
Çok efendi ve bayağı dürüst insanlardı.
Evet.
Yani asla ağzından yalan çıkmaz.
Evet.
Mesela Tokat'ta gittiğimizde Ahmet eniştem vardı. Ahmet Kılıç. Yani son derece hürmetkar, saygılı, nezih bir insandı. Allah rahmet eylesin. Yani misafirlerini ağırlar, herkes gelir gider. Güzel bağ evi vardı onun. Bütün akrabalar talikat giderdik evlerine.
İnşallah.
Güzel bahçeleri vardı böyle elma bahçesi. Çıkardık elmaları. Haşır tuşur <laughs> onlar hepsini koparır yerdik çocukken. <laughs> Yani özü ve sözü doğru olan dürüst insanlardır. Efendi insanlardır.
İnşallah. Evet hocam.
Bu mübarek insanlara karşı, bu mübarek milletime karşı söylenen her dili akılla, ilimle koparacağız.
İnşallah hocam.
Bilgiyle, sevgiyle koparacağız.
İnşallah.
Öyle keskin dilleri etkisiz hale getireceğiz inşallah.
İnşallah hocam.